Merhaba. Bugün senin için seçtiğimiz kaynaklara, yani Karl Marx'ın Kapital'inden bazı çarpıcı bölümlere daha yakından bakacağız.
Evet.
Konumuz da 19. yüzyıl İngiltere'si. Özellikle çalışma saatlerinin yasalarla henüz sınırlandırılmadığı sanayi kolları.
O dönemler.
Amacımız ne? Bu metinler bize o dönemin, yani o acımasız çalışma koşullarını ve bunun insani bedelini nasıl anlatıyor bunu anlamak.
Aynen.
Baştan söyleyelim, kaynakta geçen bazı ifadeler, mesela kölelikle yapılan karşılaştırmalar falan, oldukça sarsıcı olabilir.
Evet, oldukça.
Hadi o zaman bu yoğun materyale birlikte bir bakalım.
Bakalım bu örnekler aslında kapitalin o sermaye birikim sürecini anlattığı kilit bölümlerden birinde geçiyor.
Anladım.
Marx bu tanıklıkları kullanarak şunu göstermeye çalışıyor. Sermaye yasal bir engel falan olmadığında iş gününü insanın fiziksel hatta sosyal sınırlarının ötesine nasıl taşıyor ve bununla nasıl değer üretiyor? Yani o artı değer dediği şeyi.
Tamam. İlk örnek Nottingham'daki dantel işçiliğiydi sanırım.
Evet, oradan başlıyor.
Yani düşünebiliyor musun? 9-10 yaşındaki çocuklar gecenin bir yarısı, yani 2'de 3'te yataklarından kaldırılıyorlar.
İnanılır gibi değil.
Ve ertesi akşam 10'a 11'e 12'ye kadar çalıştırılıyorlar. Neredeyse sadece karın tokluğuna.
Hı hı.
Kaynakta bir din adamı var, Montague Valpy, durumu tam olarak sosyal, fiziksel, manevi ve zihinsel bir kölelik diye tanımlamış.
Evet, çok ağır bir ifade.
Gerçekten insanın kanını donduruyor bu tablo.
Kesinlikle. Marx'ın burada vurguladığı şey de aslında bu durumun hani istisnai bir zulüm olmasının ötesinde bir şey olduğu.
Nasıl yani?
İsinde ürettikleri ve sermayedarın el koyduğu değeri maksimize etme eğilimi.
Bu.
Anladım.
Yasal bir sınır yoksa bu artı değeri arttırmanın en doğrudan yolu ne? Çalışma süresini uzatabildiğin kadar uzatmak.
İşte bu dantelcilikteki aşırı çocuk emeği de bunun bir sonucu o zaman.
Aynen öyle. Bu mekanizmanın acımasız bir sonucu.
Peki bu mekanizmanın başka bir yüzünü nerede görüyoruz? Staffordshire'deki çömlekçilikte sanırım.
Evet, oraya geçiyor sonra. Ve orası da çok çarpıcı çünkü 3 ayrı parlamento soruşturmasına konu olmuş bir sektör.
3 kere. Demek ki durum gerçekten vahimmiş.
Hem de nasıl? Kaynakta örnekler var. 7 yaşında işe başlayan William Wood günde 15 saat çalışıyor.
7 yaşında 15 saat.
Ya da 12 yaşındaki Jay Murray bazen bütün gece çalıştırılıyor ve bunun için ekstra bir kuruş bile almıyor. Üstelik para da yok. Peki doktorlar ne diyor? Onların tanıklıkları önemli.
Çok önemli ve onlar durumun vahametini daha da netleştiriyor. Nesiller boyu süren bir fiziksel çöküşten bahsediyorlar.
Nesiller boyu mu?
Evet, mesela Doktor Boothroyd diyor ki her yeni çömlekçi kuşağı bir öncekinden daha bodur, daha zayıf.
Doktor Arledge ise çömlekçilerin fiziksel ve manevi bakımdan soysuzlaşmış bir nüfusu temsil ettiğini söylüyor.
Yani sadece o an çalışanlar değil, çocukları, torunları bile etkileniyor.
Aynen öyle. Kısa ömürlüler, göğüs hastalıkları çok yaygın, hatta çömlekçi astımı diye bilinen özel bir rahatsızlıkları var.
O ne korkunç bir şey öyle.
Hatta Doktor Parsons'ın bir isyanı var, çok çarpıcı. Sağlıkları ana babalarına ve kendilerini çalıştıranların kazanç hırslarına kurban edilen bu zavallı çocukları her gördüğümde kanımın beynime sıçradığını ifade etmekte tereddüt etmem diyor.
İnanılmaz bir tepki. Peki sebep neymiş? Tek bir sebep mi var?
Kaynaklara göre evet, tek kelimeyle özetliyorlar. Uzun çalışma saatleri.
Sadece uzun çalışma saatleri, yani olay sadece bireysel bir tükeniş değil, toplumsal bir çöküş aslında.
Kesinlikle. Kaynağın dediği gibi nüfusun tamamen yok olmamasının sebebi dışarıdan gelen daha sağlıklı işçilerle karışmaları. Yoksa kendi içlerinde devam edemeyecekler.
Peki bu durum sadece dantel ve çömlekçiliğe mi özgüydü yoksa yaygın mıydı?
Hayır, maalesef sadece onlara özgü değil. Kaynak bu örüntünün yani yasal düzenleme olmayan diğer sektörlerde de tekrarlandığını gösteriyor.
Mesela?
Mesela kibrit yapımına bakalım. Orada da 6 yaşındaki çocukların bile çalıştığı belirtiliyor.
6 yaşında.
Evet. Ve tabii fosfor zehirlenmesi riski var. Bu da çene kemiğinin çürümesine falan yol açabilen korkunç bir durumdu. Fosicon denen.
Uf.
Aynen, kaynak bunu Dante'nin cehennem tasvirlerini aşan bir manzara olarak niteliyor hatta.
Başka? Duvar kağıdı imalatı vardı galiba.
Evet, duvar kağıdı imalatı, kışın sabah 6'dan gece yarısına kadar çalışma, çocuklar yorgunluktan bayılıyor falan.
Gece yarısı.
Hatta bir yönetici var, Bey Smith diye biri, işçilerinin yemek molası bile vermeden 10,5 saat çalıştığını, böylece günün geri kalanının fazla mesai olduğunu övünerek anlatmış.
Övünerek mi anlatmış? İnanılır gibi değil.
Aynen, haftada 78-84 saat gibi, yani akıl almaz sürelerden bahsediyoruz.
Fırıncılıkta da durum farklı değil anlaşılan.
Hiç değil. Gece 11'de başlayıp ertesi gün akşama kadar süren çalışma saatleri, sağlıksız koşullar, ekmeğe katılan şap, kum, hatta böcekler gibi maddeler.
Mide bulandırıcı.
İrlanda'da fırıncıların gece çalışmasına karşı direnişleri olmuş ama ustalar tarafından bastırılmış. Yani bir direnç de var ama.
Ama bastırılıyor.
Evet. Ve yine tüm bu farklı iş kollarında ne görüyoruz? Yasal bir sınırlama olmayınca iş gününü uzatma eğilimi.
Hep aynı tema.
Aynen. Fırıncılıktaki o ucuza satan ustalar örneği de ilginç aslında. Rekabetin durumunu nasıl körüklediğini gösteriyor.
Nasıl yani?
Kaynak diyor ki bu rekabet gücünün temelinde işçilerin karşılığı ödenmeyen emeği yatıyor. Yani yine o artı değer sömürüsü meselesi.
Anladım.
Serbest ticaret denilen şeyin ardındaki insan maliyeti yani.
Tam olarak öyle. Bunu gözler önüne seriyor. Yemek molalarının bile zaman kaybı olarak görülmesi, üretimin insanın en temel ihtiyaçlarının bile öne geçtiğini gösteriyor.
Hatta demiryolu işçilerinden de bahsediyordu sanırım, değil mi? Aşırı yorgunluktan kazalar.
Evet. Bazen 40-50 saat aralıksız çalıştıkları, bu yüzden kazalara sebep oldukları ama yine de sorumlu tutuldukları anlatılıyor.
Hem çalıştırılıyorlar hem suçlanıyorlar. Korkunç bir döngü.
Aynen öyle.
Anlıyorum. Yani özetle bu incelediğimiz metinler bize şunu gösteriyor. 19. yüzyıl İngiltere'sinde o yasal düzenleme boşluğu, işçilerin sağlığına, yaşam süresine, hatta gelecek nesillere bile nasıl yıkıcı bir etki yapmış, bunu canlı tanıklıklarla, resmi raporlarla belgeliyor.
Hı hı. Evet.
Sermayenin denetimsiz kaldığında gerçekten sınır tanımadığını gösteriyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle diyebiliriz. Tam olarak bunu anlatıyor kaynaklar.
Peki bu tarihsel tabloya bakınca, yani günümüzdeki çalışma koşulları, yasal düzenlemelerin önemi ya da insanın dayanıklılık sınırları, bunlar hakkında ne gibi düşünceler uyanıyor sende?
Çok şey düşündürüyor tabii. Yani bu geçmişteki aşırılıklar acaba bugünkü normal dediğimiz şeyleri nasıl şekillendirdi? Hangi haklar, hangi mücadelelerle kazanıldı? Bunları düşünmek lazım.
Bir soru işareti ile bitirelim o zaman. Kaynak, yani Marx, bu acıları neden bu kadar canlı, bu kadar ayrıntılı bir şekilde belgeliyor sence?
Hmm.
Bu detaycılığın kendisi, yazarın argümanını güçlendirme biçimi hakkında ya da bu tanıklıklarla okuyucuda yaratmayı hedeflediği etki hakkında bize ne fısıldıyor olabilir?
İşte bu da üzerine düşünülecek güzel bir soru. Belki de o detaylar meselenin sadece soyut bir ekonomik analiz olmadığını, gerçek insanların hayatlarına mal olduğunu göstermek içindir. Kim bilir?